Doğu Anadolu'nun derinlerinde, Karahan Dağları'nın eteklerinde küçük bir köy vardı. Adı Koyucak. Kimselerin uğramadığı, sessiz, unutulmuş bir köy. Ama bu köyü ünlü yapan şey güzelliği değil, yıllardır çözülemeyen esrarengiz bir olay. yirmi yıl önce soğuk bir Ocak gecesinde köyde yaşayan herkes bir anda kayboldu. Hiç kimse dışarı çıkarken görülmedi, çığlık duyulmadı, kavga izi yok, sadece sessizlik. Koyucak sabaha karşı tamamen boştu. Olay hızla yayılınca birkaç hafta sonra Erzurum'dan bir inceleme ekibi köye geldi. Ekibin başında o zaman genç bir araştırmacı olan Murat Demir vardı. Fakat köye girer girmez gördükleri normal değildi. Kapılar ardına kadar açıktı. Masaların üstünde yarım kalmış yemekler duruyordu. Sanki köylüler oturdukları yerden kalkıp aniden kaybolmuşlardı. Ama en garip olanı evlerin duvarlarına kazınmış tuhaf işaretlerdi. Birbirine geçmiş yuvarlak semboller, ortasında noktayla biten dik bir çizgi. Kimse bu sembollerin ne olduğunu çözemedi. Fakat çevre köylerdeki yaşlılar bu işarette hafızın mührü dendiğini söyledi. Rivayete göre dağların sınırlarını koruyan bir cinin mührüydü bu. Murat, köyün en büyük ailesi olan Yalçınların evine girdiğinde eski bir ses kayıt cihazı buldu. Son kaydın süresi sadece kırk yedi saniyeydi. Murat kaydı dinlediğinde notlarına şöyle yazdı. Fısıltılar, ardından ağır adımlar, sonra kapıya sert sert vurma sesleri, bir adamın korkuyla gelme, gelme dediğini duydum ve sonra tamamen sessizlik. Murat o an odada anormal bir soğukluk hissettiğini, sanki biri arkasından nefes alıyormuş gibi geldiğini söyledi. Ama odada sadece o vardı. Köyü incelemeye devam ederken hava bir anda değişti. Rüzgar kesildi, sis yavaşça sokakların içine doldu. Ekip üyeleri sisin içinde hareket eden gölgeler gördüklerini söyledi ama yaklaştıklarında gölgeler kayboluyordu. Ekipten Özkan Taner köyün ucunda yüzü olmayan bir silüet gördüğüne yemin etti. Uzun, ince bir gölge birkaç saniye onları izledi, sonra sisin içine karışıp kayboldu. Ekip Erzurum'a dönünce dosya kapatıldı. Köy resmen yasaklı bölge ilan edildi ve giriş tamamen yasaklandı. Ama hikaye burada bitmedi. Geçen yıl Murat Demir kısa bir video paylaştı. Videoda gizlice Koyucak'a geri döndüğünü söyledi. Gece köye girdiğinde duvarlardaki eski işaretlerin kırmızı bir ışıkla hafif hafif parladığını anlattı. Sanki yıllardır uyuyan bir şey tekrar uyanmış gibiydi. Video on iki saniye sonra aniden kesildi. O günden sonra Murat'ı bir daha gören olmadı. Bugün bile kimse Koyucak'ta neler yaşandığını bilmiyor. Köylüler neden yok oldu? Murat'a ne oldu? Kimine göre dağların koruyucusu olan cin geri döndü? Kimine göre bu olayın açıklanabilir hiçbir tarafı yok. Ama herkesin hemfikir olduğu tek bir şey var. Koyucak'a giren asla aynı şekilde geri dönmüyor.